Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, pardon, Roblox'a girmeyeceğiz. Brawl Stars'ta arkadaşlar kupa kasacağız. Ve arkadaşlar Berat diye bir arkadaşım var arkadaşlar. Var ya arkadaşlar, şu anda o benim kupalarımı görse hayret kalacaktır. Yani yüzde yüz öyle düşünüyorum. Ayrıca arkadaşlar o kadar sık video atamadığım için de özür dilerim. Ya P U B G'ye takıldım birazcık arkadaşlar. P U B G, yani ne bileyim arkadaşlar, P U B G'ye neyse bir girelim. P U B G oynamak istiyorum işte. Aha. Bu kim lan? Abi Berat bana davet mi atmış? Yok ya. Lan dur, yanlışlıkla kabul ettim. Nerede o? Sil sil sil. Arkadaşlar şöyle bir size karakterlerimi göstereyim. Edgar, Bull, Colt, Belle, Jessie, Penny, dokuz seviye tabi. Poco, Frank, El Primo, Barley. Bu Darley'nin kostümünü almak bana dört yüz elmasa mal oldu. Neyse.
I'm only here for the trophies.
Ems, Lola, Lala, Rosa, sekiz bit, Mortis, işte böyle. Ama en sevdiğim işlerinden karakter bu arkadaşlar. Çünkü ben bunu daha yeni çıkardım. İşte böyle karakterlerimiz var. Hatta bir Janet'i ben bir seçeceğim ya. Durun. Ben...
This is your pilot speaking.
Arkadaşlar şu anda bakıyoruz. Abi. Aa, ben bir önceki maçta çok kupa kaybettim ya. on kupa. Abi elli yedi elli kupaya gelelim mi? Zaten ben şimdi max açılıyor. Ee, şöyle size bir kupa yani hesaplaş şey güçlü gene de açtım. Ee, Berat daha nerededir? yedi yüz. Bakıyorum Berat. Ya Berat o kadar oynamıyor. Evet. yedi yüz kupa.
Berat bak. Ben buradan sesleniyorum. Derhal takım etkinliklerini aç. Tamam. Açtıysan Berat, kulübe giriyorsun. Ee, sağ yönlendirilen kulüpten bu bak. Kulübe girdin ya. Üstte tam şurada var ya bu. Bir dakika işaretleyeceğim Berat için. Berat bak dostum, P U B G dostum. Bak şu var ya, şu işaretledim. Ona tıklıyorsun Berat. Bak. Burada çift yazıyor. Sağda bak. Silelim önce şunu. Burada kulüp para yazıyorsun. Tamam. Tıkla. E, ara de yaz. Bak. Buraya Chester manyağı yaz. Tabii arkadaşlar şöyle onu şöyle ben sana göstereyim Berat. Sana göstereyim bir. Ve ben Berat ben e, şuydum. Bak bu. Cidden ben buydum Berat. E, şöyle hesabımı göstereyim. İkinci hesabım bu da. Berat ben pro. E, pro. Görüyorsun zaten Berat. E, Berat bu videoyu izliyorsan senden bir tane beğeni alıyorum. Onu bir söyleyeyim Berat. Şimdi senin kanalında abone oldum. Zili açtım. Sen de bana bir tane abone yağ, yağdır. Abone ol yani. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Aa Berat sana bir şey göstereceğim. Bekle. Bu videoyu izliyorsa Berat. Sana şöyle bir I D'yi göstereyim Berat. Berat videoyu durdur yaz. Tamam. Videoyu durdur yaz Berat. Şu anda ben maça gireceğim çünkü. Ba daha çok videoyu uzatmak istemiyorum. Hemen. Ay ben ya şeye girecektim. Neyse. Bu maçı bir hızlı.
Brace for impact. Rocket fueled awesomeness.
Öldü o.
Sorry, can't see you from up here.
Abi sağda sağda. Öldü. Çaktım bir tane. Sağdan gelecek.
Not groovy.
İyi yapacağım bekle. Şöyle bir tane bir şey. Adamlar şuradan geliyor.
Seems unfair since I'm rocket powered.
Bak abi özelliği. Hop.
I'm high. You're low.
Tam ben de pro. Diyorum. Yıldız oyuncu oldum. Kazandım.
Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. Ah be! Ya bari bir gizemli... Ah, para çıktı. Abi yüzde yüz para çıktı bak. Silemedim. Para geleceğiz. Para geleceğini arkadaşlar birazcık bekliyorsunuz. Öyle para para sesi çıkacaktı ben. Ha. Ha. Neyse ya, knockout oynayalım bir süre. Berat, videoyu beğen lütfen. Bak. Benim. Ayrıca Berat, e, senin bir shorts videon var ya. Video atmayacağım bir süre diyorsun. P U B G'de seni sürekli görüyorum. Ayrıca arkadaşlar P U B G'de ismimi istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Yorumlar açıksa, ben bilmiyorum yorumlar açık mı. Bekleyin. Basıyorum. Burada. Burada. Öldüm. Abi sen bunu yapamaz. İmkansız. Çünkü sen de benim diyor. İmkansız ya. Olabilir. Düşmanları belirlemek için diyor. Bas abi. Ay! Abi son anda kaç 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 kaç. Kaç kaç. Bas abi özelliği. Abi iki bundan almışım. Canları gidiyor en azından. Ama o da alanda olduğu için bizim de canımız gitmiyor ama. Abi. Abi imkansız ya. Hadi. Ya. Ay işte bu tarz şeylerde arkadaşlar. Bu tarz şeylerde asla ama bakıyorum. Ay işte. Bu tarz şeylerde arkadaşlar asla asla ama asla Jet'i seçmeyin. Eğer arkadaşlar Jet'i seçtiyseniz yani ben size söylüyorum. Hop yuttunuz diyorum. Başka bir şey de demiyorum. Abi, abi telefon üstünde böcek var lan. Abi durun lan. Arkadaşlar telefon üstünde vallahi böcek var. Ama ya o böcek nasıl gitti oraya lan? Arkadaşlar o böcek oraya nasıl gitti?
Wow, hardcore.
Tamam tamam gitti gitti. Allah!
Awesome.
Vallahi şarjdan çekiyorum ha.
Şarjı bitecek ki.
Back on the grind.
Abi az kaldı telefonu düşürüyordum. Bekleyin son bir kez telefonu bir kontrol edeyim. Tamam ya. Abi bir daha yatakta oynayacağım ya. Ödüm koptu.
You can't make me! This is so unfair!
Abi şu sen sağdan geliyor.
Don't touch the shark!
Abi size amma mı yapıyorsunuz? Bekleyin.
This is so unfair!
Ya abi orada iki kill çektim. İki kill iyidir yani. seksen yedi. Hadi tamam, kazandık. Sorun yok ki. Arkadaşlar her hafta içi video atmaya çalışacağım. Hemen.
Boring!
Ve böylelikle kırk tane jetonumuz geldi. Ve etkinliğimizi alalım. Abi nasıl lan açılmadı Max? Abi ama Max'in de açılması az kaldı yani. Bu bölüm arkadaşlar o kutuları kasacağız. Ee, bir e, altı dakika altı dakika daha çekerim. Ondan sonra videoyu baştan çekerim işte falan filan. Yani tekrardan videoyu çekerim. Çünkü o kadar düzenli olduğunu emin edemem.
I could do this if I wanted to.
Ayrıca ekran birazcık küçük olabilir.
Back on the grind.
Hatta ekran baya ekran bayağı küçük olabilir. Ee, normal telefonunuzu düz tutun arkadaşlar. Tabletten oynayanları söylüyorum. Tableti de düz tutun arkadaşlar. Direkt yan tutmayın arkadaşlar. O zaman küçük gözüküyor. Başlayacağım ben artık. Abi dur, canım bir, canım bir, canım bir, canım bir. Lan ben şimdi seni öldürmez miyim? Geliyorum. Abi dur, kaç. Abi şu an mı kaçacak ya? Evet ama bayağı hasar verdim. Abi maskara nedir ya? Abi şey A F K mı lan? Abi Surge A F K lan. Aslında Surge A F K galiba. Çok kötü oynuyor Surge. Surge A F K arkadaşlar. Surge A F K. Gördüm.
Don't be
Ay ben böyle şanslıyım. Abi Emz'le Surge kaldı. Surge arkadaşlar şey dışı. Aha kazandık yine. Çevrim içi değil. Aha onu da tamamladık.
YOLO! Woo!
Ve şimdi başka bir karaktere geçelim.
Too pretty for pain.
Abi koltuğa mı geçsem Mortis'e mi? Abi ben Mortis'e geçeceğim.
Creature of the night.
Aynen içimde. Allah'ım yarabbim. Bir şununla ne oynayalım? Abi. Abi bu knockout'ta iyi oynuyorum ben bununla knockout'ta. O yüzden knockout oynayacağım. Hadi bakalım şöyle bir tekrar bir Mortis'le girelim. Abi şu. Bakın oğlum çok tehlikeliyim lan. Uy tamam. Sağdan geliyor. Uy. Tamam aldık onu, güzel. Abi şu Mortis'in şeyi beni çok ama çok. Abi su, abi süper özelliğim tam da dolmuştu ya. Tamam. Evet, sekiz kupa daha aldık. Aha. Ender. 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 Ender'de kaldı. Hay senin Ender'e. Püh. Ya ben böyle para geldi. Alın. Bakın. Eğer para gelmezse bir kişi abonelikten çıksın. Arkadaşlar ben bir kişi abonelikten çıkmasın dedim. Like at, like atmasın dedim. Öyle mi dedim la? Yok yok arkadaşlar abonelikten çıksın demedim. Like atsın. Like atmasın dedim. Evet evet like atmasın dedim ben. Frank'e geçelim. Arkadaşlar bu oo, abi on dakika on dört dakika. Bunu da çekerim abi, kapatırım videoyu. Arkadaşlar ben Berrat'la birlikte yani yani Berrat'ın da kanalı var. Berrat Kral. Onun da kanalına abone olun. Ben onunla ilgili bir shorts videosu da ekleyeceğim. E, bütün kanala gidecek tabii o. Benim kanala gidecek tabii. E, şöyle basalım özelliğimizi. Abi Abi ya Brock başaramaz abi bunu. Brock çok noob karakter. Havada öldü. Abi Frank'le ben iyi oynuyorum. Gel. Gel. Topla topla topla. Düz. Topla. Topla. Tamam.
Özelliği şu anda atayım bir. Allah! Abi başaramayacağız yüzde yüz. Şu anda tek büyük sıkıntı tik öldürürse abi. Yani tik ölürse başarır. Ama tik öldüremezse El Primo kolay hadi. Aa, öldürdü. Abi ben öldüremez zannediyordum. Ya şimdi bu bakın hata yapacak. Abi süper özelliğini dolduracak. El Primo hasar yerken süper özelliğini dolduruyor çünkü. O yüzden bu büyük bir tehlike oluyor. Ben biliyorum arkadaşlar çünkü düşmanda denedim ben. Vurulunca canı gidiyor. Ya, yani süper gücü doluyor. Kanka uzatmayın bunu. Kaybettik işte, uzatmayın. Abi ben neyle oynayacağım biliyor musunuz? En kötü karakterle. Of, Colt'u hiç sevmiyorum. Ya abi Colt bence. Hadi bye.